Her insanın sürekli kitap okuması gerekir. Yapılan bilimsel araştırmalar düzenli kitap okumanın beyinde yeni nöron bağlantıları oluşturduğunu gösteriyor. Bu da sizin daha zeki bir insan olduğunuzu gösteriyor. Tabi her kitap faydalı değil. Kitap bu ne olacak demeyin. Tarihin en tehlikeli kitabı olmasının elbette nedenleri var. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Okuyanın ruh sağlığını etkileyen, doğaüstü güçlerin anlatıldığı, büyü ve diğer varlıklarla alakalı ilginç bilgilerin olduğu kitap. Tanımıyla birçok kitabı duymuşsunuzdur mutlaka. Peki ya bir kitap bu yazılanları gerçekleştirme kudretine gerçekten sahipse? Necronomicon adlı bu kitap, El Hazret isimli Arap bir gezgin tarafından milattan sonra 700'lü yıllarda Şam'da yazıldı. Kitabın orijinali hiçbir zaman bulunmasa da şu an belli bir kısmının yazılı olduğu hali piyasada dolaşmaktadır. Tam halinin de çok gizli bir yerde saklandığı söylenmekte. Kitabın ünü ise gerçekten ürkütücü detaylar barındırmasından geliyor. Kitap gerçek bir büyü kitabı olarak kabul ediliyor. Yanlış duymadınız. Her zaman filmlerde gördüğünüz o kitapların gerçeğiyle karşı karşıyayız. Arap'ın kitabı, ölülerin çağrı kitabı, ölü isimlerin kitabı, çıldırtan kitap gibi farklı isimlerle anılan kitabın insanlara korkunç fikirler aşıladığı, karanlık gerçekleriyle okuyanları deliliğe ve hatta ölüme götürdüğüne inanılıyor. Bu kitabın içeriği de oldukça ilginç ve korkutucu detaylarla dolu. El Hazret'in yıllarca çöllerde aranıp çok eski günlükleri bulması ve delirmesinden sonra kötü ruhlarla karşılaşmasını, insanların yeryüzüne gelmesinden önce yaşanan Azotot dönemini, ruhlar alemiyle nasıl iletişim kurulacağını ve ölülerin nasıl harekete geçirileceğini anlatır. Peki ne var bu korkunç kitabın içinde? Ne anlatılıyor? Tufan öncesiyle ilgili inanılmaz gerçekler vardır. El Hazret kaybolmuş geçmişin iç yüzünü anlatırken Tevrat'taki yaratılış bölümüyle mitolojik kaynaklar arasında kesin benzerlikler olmasına rağmen Tevrat bunları gizlemekte. Bugüne kadar yapılan çeviriler ise kutsal kitabın aslından çok uzak. Geniş ayrıntılarla geçmişin ve dinlerin kaynağının iç yüzü anlatılıyor. İnsan ırkı dünyadan önce başka bir yerdeydi. Buna başka kürelerden gelme denmekte. Neoplatonist inançlara göre anlatılan dünya benzeri yıldızlarda kendilerine özgün yaşam formları bulunmakta. Bu yaşam biçimlerinin özellikleri kozmik hiyerarşinin evrim çizgisiyle belirlenir. Özel zamanların belirlenmesiyle ve özel semboller kullanılarak eskilerle ilişki kurulabilir ve onlardan istenilen kozmik bilgiler alınabilir. O zaman geçmişe ve geleceğe hakim olmak mümkündür. Ama bu tehlikeli bir yoldur. Çünkü insan taşıyabileceği bilgiyi edinmeli ve bunun farkında olmalı. Bu ilginç bilgilerin yanında Nostradamus'un ünlü yüzüklerinin ilk iki dörtlüğünde anlat metodunun kaynağı uzmanlara göre Necronomicon'dan alınmıştır. Bu kitapta geleceği görmenin yollarını da anlattığı için Nostradamus'un geleceği görebilmesinin bu sayede olduğu iddia ediliyor.
Nostradamus'un yazdığı iki dörtlük şöyle: Gece yarısı gizli odamda yalnız çalışırken otururum üç ayaklı pirinç sehpada. Küçük bir ışık gelir insansız yerden. Düşüncemi aydınlatır. Talimin boş yere olduğuna inanmıyorum. Asa ellerimin arasında. Konuşulur branches ortamında. Su hareketleniyor. Limbi eteğinden ayağa. Büyük bir korku, içten bir ses, farklı bir titreme, ilahi ışık, kutsal haber artık yanımdadır. Bu dörtlükten anladığımız kadar Nostradamus'un bu kitabın özel güçlerinin olduğunu belirtmekte. Peki bu kitabı okuyanlar nasıl çıldırıyor? Necronomicon'un çıldırtması olayı da bildiğimiz delirmelerden biraz farklı. Bildiğimiz, inandığımız her şeyi reddetmesi ve gerçeklerin çok farklı ve belki de çok acımasız olması yüzünden okuyanlar şoka giriyor ve zihinlerine hapsoluyorlar. Ürkütücü gerçeklerle dolu olan bu kitabın şu an için farklı farklı onlarca kopyası piyasada dolaşması birçok insanı korkutmakta. Bir iddiaya göre papalık tarafından yasaklanmış olan kitabın Vatikan'da saklandığı ve bir kopyasının da İngiliz Müzesi'nde saklı tutulduğu söylenmekte. Bazı kaynaklar ise Adolf Hitler'in okült ilgisi sonucunda kitabın bir kopyasını ele geçirdiğini belirtiyorlar. Henüz nerede olduğu bilinmeyen kitabın eğer yanlışlıkla okursanız bile sizi ölüme götürebilir. O yüzden büyü kitabına benzer kitaplardan mutlaka uzak durmaya çalışın. Son olarak kitabın yazarı olan Çılgın Arap'ın sözlerine bakalım. Bu gizli sayfalar Babil yapılmadan önce eski inanışa tapan rahiplere aittir ve kendi dillerinde yazılmıştır. Fakat ben kendi ülkemin altın diline çevirdim ki herkes anlasın. Ben bu yazıyı artık olmayan Ur'un 7 efsanevi şehri bölgesinde dolaşırken karşılaştım ve tanrılar arasında zamandan önce olan savaşlarını anlatıyordu. Ve rahiplerin gördüğü korku ve çirkinlik burada anlatılıyor ve onların nedenleri ve onların duaları ve özleri ve çizgilerin sayıları kutsaldı ve kelimeler kutsaldı ve şeytani kişiler için en iyi etkilemeydi. Ve doğal olarak o kentin büyücüleri bunları parşömenlere, vazolara veya havaya yazdılar ve böylece tanrılar verilen sözlerin kelimelerini hatırlayabilecekler. Bu kelimelere kulak verin ve hatırlayın. Çünkü hatırlamak en önemli ve en etkili büyüdür. Geçmişi hatırlayabilen olmak ve gelecek olan şeyleri hatırlayabilen olmak aynıdır. Ve bu yazıyı hazır olmayana göstermeyin. İnsan ve hayvanlara da çılgınlığa neden olacaktır.